Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cluster Tumble oynayacağız. Relax Gaming'in yepyeni bir oyunu abi. İki farklı satın alma bölümü var. Biz şimdi sol tarafla başlayalım. Diğer tarafında, diğer seferde sağ tarafı alırız. Bir bakalım abi oyun nasıl bir oyun. Ben de ilk defa oynuyorum çünkü şu anda açar açmaz direkt videoya başladık. Her zaman böyle yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Diğer oyun çıkmasın aman anasını satayım. Arthur peşinde. Ne oluyor? Tomb Raider'lar geliyor, Lara Croft. Ne yapıyorsun canım? Ne oluyor lan? Oha. Ne oluyor oğlum burada? White'lara bak. Oha, bu white'lar ne işe yarıyor? Oha, white'lara bak. Oğlum ne oluyor lan? Bu white'lar ne işe yarıyor bu kadar? Oh. Oha. Ne oluyor lan? Kaç para kazandım ki ben şimdiye kadar? Oh, şunlar çok güzel sembol. Çarpanlar 3x. Niye? 3 tane spin verdi bize. Niye? 1800 müydü o? 1800 değil mi o? He, 1815'miş. 18.000 falan olursa aman diyeyim. Canım, selamun aleyküm aleyküm selam. İlk oyundan böyle şeyler yapma. Bizim kalbimiz var. Ana oyuna dönülüyor. Dön bakayım sen güzelim oraya. Ben de şu bir üst şeyini alayım. Biraz kaybettik ilk oyundan ama niye? Ne kadar da güzel şey vardı. Böyle full ekran falan oldu. Bir şeyler yaptılar. 5 spinimiz var abi. Hadi bakalım şimdi ne oluyormuş bu oyunda. Hadi bakayım. 30 çarpana kadar falan çıkabiliyor deli. Selamun aleyküm. İlk spin artırarak başladık. Yo hok. Oh. Maşallah. Bak şurada da white'lar var. Bunlar gitmedi. Bu da geldi.
Az önce kocaman kocaman ekranlar patlıyordu. Bak burada daha burası var canım. Burayı da bir halledelim ya. Sana zahmet. Allah Allah. Bir bu kaldı lan. Seriye bağlayınca gidiyor oyun bir şekilde de. Abi garip bir oyun değil mi? Benim çok garibime gitti. Şu 3 wild. Bu 3 kere patlayacak galiba. Bu da patlarsa. 1476. Az önce buradan çarpan falan bir şey oldu. Niye şimdi olmadı peki o? Üf. 90 veriyor abi. Niye 90 veriyor ya? Çok az değil mi 90? O kadar spin için bence çok az. Şu 30 çarpana falan nasıl çıkıyoruz acaba? 570'de böyle aldık. 2 tane geldi. 2 spin daha verdin. Teşekkürler canım. Bitti oğlum. Oğlum oyun bitti. <clears throat> Allah Allah. Çok garip oyunmuş. Cluster Tumble. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Videoya bir like atıp kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteleri yorum kısmında bulabiliyorsunuz. Yorum kısmına hemen bir göz atın derim ve çekilişler için Telegram kanalımıza katılmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Onun dışında söyleyeceğim çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Çok yakın zamanda bir çekiliş yapıyoruz. Hatta çekilişi siz bu videoyu izlerken belki yapmış bile olabiliriz. O yüzden Telegram kanalımıza kesinlikle ve kesinlikle katılın. Şiddetle tavsiye ediyorum canlarım. Şimdi bu ne abi? Sıcak semboller. Bu her yere bir sembol yapıyordu galiba. Ya da bütün sembolleri falan bağlıyor da olabilir. Bu da geldi. Hoş geldin canım. Bu da wild. Açtık her yeri galiba. Az önce bir türlü şurası açılmadı ya. O kötü oldu. Şimdi açılıyor mu? Açıldı. Aynen. Şimdi burası kaldı ama. Burası gider zaten bir şekilde. Burası gider aynen. Hı. Bu da gidiyor. Nice. Bütün ekran açıldı abi şu anda. Okey. Her yeri açabildik. Çarpanlar 6x oldu. Ekstra 3 döndürme daha aldık.
Şimdi bu her şey 6 ile çarpılıyor değil mi? Kazandıklarımızın hepsi. Öyleyse çok iyi. Ama çok az para veriyor ya. Oh. Güzelmiş oğlum, bravo. 288 öyle buradan güzel para alacağız gibime geliyor. 3234 güzel. Ha şimdi bir daha her yeri patlatırsak eğer buraya mı geçiyoruz? Ben buradan öyle anladım. Bu da şimdi aynı şey yapacak. Ama bir bok olmadı. 288 olur. 54. Aa, white'lar nasıl gitmiyor lan? Ama oğlum lütfen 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 bitme böyle. Eh senin ben var ya. Eh senin ben var ya. Neyse 20.000 alt limitlerim ben bu oyunda. Oyunu beğendim çünkü bir tık deneyelim. Bir tık daha deneyelim abi. <clears throat> Şöyle yapabiliriz hatta beyler. 12.000'lik bir tane alırız. Tamam mı? 12.000'lik bir tane alırız. Buradan zaten geri dönüş yapacak illaki. 60 liralık spinler. Gayet iyi. Yani 1500 liralık bir dönüş bekliyoruz buradan. 20.000 rahat limit diyebilmek için ama kazanırsak 60 liradan çeviriyoruz. O da güzel bir miktar. Hadi bakalım ne olacak. Bak burada wild'larımız var ne güzel. Onları nasıl boş geçtirdin bize? Wild de geldi. Güzel. Bu wild de açıldı buradan. Güzel gidiyoruz. Burada çok wild'ımız var. Bu da geldi. Burası geldi. Burası da açılacak ama buralar kaldı bir tık. O kötü. Oh. Lan. Oğlum bu top sembolü benziyordu. Şuralar ya. Şuraların gitmesi lazım. Çarpan alabilmek için. Buraları da daha zor götürürüz bence. Ben size söyleyeyim. Aynen buraları zor götüreceğiz gibi duruyordu zaten. Hayır.
Wild daha geldi. Burası da wild oldu da. Oh, burasının wild'ları çok iyi ama buralara nasıl çıkacağız abi? Şurayı patlatmamız lazım her şeyden önce. Burası da çok zor duruyor. Gitti oyun, bitti beyler. Aha, buradan wild geldi. Burayı patlatmamız zor ya. Ah nice, güzel. Bak bu iyiydi. Hayır. Okey, bu da gitti. Of. Şu ikisi kaldı yalan sadece. Güzel mi acaba? Nice. Bir tane. Bir tane. Nice. Nice. Artı 3 spin. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi biraz yürü git oğlum. 6 çarpanım var o kadar. Hayvan değilsen yürür gidersin buradan sen. Şu ekstra spin vermesi gerekiyor. Vermedi mi? 4794 gayet iyi. Buradan bir wild daha geldi. Bu ekran gitmez ama ya. Bu ekran biraz osuruk bir ekran. Birkaç spin, son spin. Be yavrum. Daha verdiğimizi alamadık ya. Vallahi verdiğimizi alamadık. Nasıl bir oyunmuşsun lan sen? 25. Şöyle 7500'lük alalım. 37,5 liradan. Olur, güzel. Son spin'i alıyoruz beyler. Bu saatten sonra düştük kalktık, hiç problem değil. Benim için son oyun bu. Bu 30 oyun, bu 30 spin'e falan kadar gitmiyordur bu arada, ben size söyleyeyim. 30 çarpana kadar. İmkansız. Mümkünatı yok. Bu geldi. Bu geldi. Bu da gelmiş. Bunu buradan nasıl ayıracağız? Oh tamam, ayrıldı, güzel. <clears throat> Şimdi de bu kaldı burada. Allah senin cezanı vermesen. Bir de bu kaldı.
Heh, tamam, sol taraf açıldı abi. O da olur. Okey. Kabulüz böyle şeye. Sağ tarafta açıldı. 3-6 çarpana çıktık. Bu ekran kaç para verdi? Bunu çok merak ediyorum abi. Hiç fark edemedim. Kaç spin verdin çok merak ediyorum. Kaç para verdin çok merak ediyorum. 1500 mü verdi orası? 1053 mü verdi orası? Gerçekten. Gerçekten. 585, 607. Burası kaç para verdi? 945. Burası kaç para verdi? 652. Oyun bir şeyler veriyor bir şekilde ama anlamıyorum ben hiç. 630. Burada kaç para var? 652. Üst üste mi sayıyor bunları? Alt alta mı sayıyor? Ne yapıyor anlamıyorum ki ya. 870. Tamam. Tek bir spinde ne kadar verdiğini sayıyormuş sadece demek ki. Bayağı para olması lazım burada. 7800 bir şeyler. Oğlum bir kere daha git be. Ama burayı da götüremez. Etrafta güzel sembol yok. Ama oyunu anlamış olduk ya en azından. Bence. Şuradan bir wild geliyor. Burada bir wild var. Burada bir tane şimşek bekliyoruz. Çıkar mı 12 spin'e? Bence sanmıyorum ama. Bunu patlatabileceğiz. Bunu patlatabileceğiz. Mi acaba? Oh. Bunu patlatıyoruz ya. Bu da geldi. Aynen. Şuralar kaldı bir tek. Burasının wild'ları güzel. Burası tamamen açıldı. Güzel mi acaba? Burası da gitti abi. 12 çarpana çıkabiliyor muyuz acaba ya? Nice, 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 nice. 12 çarpana çıktık ilk defa. Hadi bakayım oğlum. Çarpanlar 12 aşırı iyi bir şey. Ekstra 3 döndürme. 337 buradan. Wild'lar çok iyi duruyor. 1125 buradan. Değilmiş. Lan bu kadar çabuk. 8004. Oy, bayağı iyi. Bayağı iyi. Güzel. Bu da geldi. Wild'ımız da geldi abi. Nasıl ya? Biz burasını nasıl atladık, es geçtin ya böyle bize. Aha şimşek. Bu güzel. Bu Wild'ı açtık.
Aa, wild'ımız yok ki canım. <clears throat> 1000 lira daha. Bu ekran aşırı iyi. Bu ekrana bizim bir şeyler yapmamız lazım güzelim. Nice. Bu ekran aşırı iyi. Bu ekran giderse eğer bu çok kötü. Ne yapıyorsun oğlum ya? Aha bu geldi. Bu da geliyor şimdi. Oradan bu wild'ı da bağlarız. Her türlü bağlarız. Nasıl lan? Büyük hikaye ya bu. Ama neyse. Ama neyse. 20 bin lira para verdi. Kaç bakiyemiz var? 38. 37. <laughs> Neyse, zararda değiliz abi. Zararda değiliz. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Cluster Tumble. Merak ediyorum düşüncelerinizi yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.